Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Cin suresi birinci sayfada beraberiz. Bi ile demek ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Normalde ismu bi ile bi ismi şeklinde olmuş. Zamanla da bismi diye okunur hale gelmiş. Bismillahi Allah'ın ismiyle, Errahmani Rahman, Errahimi Rahim, Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Kul de söyle, uhiye vahyolundu, ileyye bana vahyolundu. Ennehu enne dı di anlamında kullanılmakta. Enne ennehu istem'a işittiği, neferun ya da dinlediği, neferun bir topluluğun, min dandan demek ardındaki ismin son harekesini iyiliği yapıyor. Minel cinni, cinlerden bir topluluğun dinlediği, fe bunun ardından galu dediği, inne şüphesiz bizim ya da şüphesiz biz, semi'ane işittik, Kur'anen Kur'an, acebe acayip harikulade bir Kur'an dinledik dedikleri bana vahyolundu de. Yehdi burada bir önceki ayetle alakalı Kur'anen aceben yani harikulade Kur'an yehdi. Eğer Arapçada bir isim şu şekilde an en diye bitiyor, ardında bir fiil geliyorsa bu fiil bu ismi tanımlıyor. Tabi burada bir sıfat tamlaması var. Kur'anen aceben derken, harikulade Kur'an, acayip Kur'an derken isim şu şekilde enli bitmiş. Aynı zamanda sıfat da enli bitmiş. Arapçada sıfatlar isimlerin ardından gelir ve isimlerin harekelerini genel anlamda alırlar. Yehdi ileten, iler rüşdi doğruluğa, ile de ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. İler rüşdi doğruluğa ileten, fe bunun ardından bu yüzden emenne bi buna inandık. Velen len geleceğe dair bir şeyin asla olmayacağını anlatmak için kullanılır. Asla ve ardındaki fiilin son harekesini şu şekilde eli yapar. Len nuşrike ortak koşmayacağız. Bi Nuşrike bi, yani birine ortak koşmak derken bi ile beraber kullanılıyor. Yine bi ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Bir Rabbine, Rabbimize ehade, hiç kimseyi ortak koşmayacağız. Burada bir önceki ayetle birleştirip bu ikisini beraber çevirmek de mümkün. De ki cinlerden bir topluluğun dinleyip bunun ardından biz muhakkak doğruluğa ileten harika bir Kur'an dinledik. Bu yüzden de iman ettik ve Rabbimize hiçbir şey, hiçbir şeyi ortak koşmayacağız dedikleri bana vahyolundu şeklinde çevirmek mümkün. Ve ennehu, yine bu enne ile ilgili kısımları ki Cin suresinde ikinci sayfada da bu devam etmekte. Bunları dığını ya da dığı bana vahyolundu diyerek ta birinci ayete bağlamak mümkün. Ancak genel anlamda mealler bölerek ennehu ya da enne ile başlayan ifadeleri şüphesiz, muhakkak, doğrusu gibi ifadelerle çevirmişlerdir. Ve ennehu teala ve şüphesiz teala yücedir. Ceddu şanı Rabbine, Rabbimizin şanı yüce. Mettehaze, me olumsuz anlamında burada, ma me anlamında mettehaze edinmedi. Sahibeten bir eş, vele velede bir eş veyahut bir çocuk edinmedi. Ve ennehu yine doğrusu şüphesiz kâne. Kâne tek başına idi demek. Yekulu diyor, söylüyor anlamında. Kâne yekulu olunca diyordu. Sefihune, sefihlerimiz. Ale üzerine demek. Ale de ardındaki ismi son harekesini iyili yapıyor. Alallahi şetata saçma şeyler. Ve muhakkak bizim sefih olanımız Allah hakkında saçma şeyler söylüyordu. Ve enne muhakkak zanenne biz zannediyorduk, sanmıştık. Ellen. Burada hem el hem len ardındaki fiilin son harekesini değiştirir. Şu şekilde normalde tekulu olacakken Tekule, şurasının el olmasının sebebi bu. Ellen tekule mayacağı anlamı. Yani zanenne sanmıştık mayacaklarını, el insu insanların, vel cinnu ve cinlerin, alallahi Allah hakkında, Allah üzerine kezibe yalan söylemeyeceklerini sanmıştık. Dedikleri vahyolundu diyerek yine birinci ayete bağlamak mümkün. Ve ennehu yine muhakkak kâne ricalun olduğu, ricalun adamlar veyahut erkekler, minel insi insanlardan erkeklerin veyahut adamların ye'uzune sığındıkları, burada kâne ye'uzune şeklinde sığınıyorlardı şeklinde insanlardan bazı adamlar sığınıyorlardı. Bir ricalin, bu ye'uzune yine bi ile beraber kullanmakta. Bir ricalin adamlara, minel cinni cinlerden adamlara sığınıyorlardı. Fe böylece bu yüzden zâduhum artırdı. Onlar artır, artırdılar. Rahaka onlar ancak azgınlıklarını artırdılar. Ve ennehum şüphesiz onlar zannu zannettiler. Keme ke gibi demek, me şey zannettiğiniz şey gibi, zanentum sizin sandığınız şey gibi veyahut direkt şeyi kaldırıp zannettiğiniz gibi, sizin zannettiğiniz gibi ellen mayacağını yine yeb'asu olacakken şurası ellenden dolayı yeb'ase şeklinde olmuş. Yeb'asallahu Allah'ın göndermeyeceğini, ehade hiç kimseyi göndermeyeceğini zannetmişlerdi. Ve enne doğrusu le elbette muhakkak mesne pardon ve enne lemesne burada dokunmak anlamında lemesne es-semâ gökyüzüne dokunduk. Fe vecedne bulduk. Vecednâhe onu bulduk. Muliyet dolmuş, doldurulmuş bir şekilde harasen bekçiler. Şediden şiddetli, kuvvetli bekçilerle ve şuhube aynı zamanda alevli yıldızlarla doldurulmuş olduğunu bulduk. Veyahut vecetneyi gördük şeklinde çevirmek de mümkün olabilir. Ve enne yine şüphesiz muhakkak kunne biz idik. Nek'udu. Nek'udu tek başına oturuyoruz demek. Kunne nek'udu olunca oturuyorduk. Biz muhakkak oturuyorduk. Minhe ondan mekaide oturaklara, oturacak yerlere lissem'i dinlemek için oturuyorduk. Fe artık ya da bunu fakat diye çevirmek mümkün. Men yestemi' dinleyen el-âne şimdi dinlemek isteyen, dinleyen kimse yecid. Bu menin devamı, devamındaki fiil şurası cezimli normalde yestemi' burası cezimli ancak devamında el olduğu için şurası i'li oluyor. Men aynı zamanda ardındaki fiilin de son harekesini değiştiriyor. Yani yecid normalde burası yecidu olacakken yecid şeklinde şöyle cezimli oluyor. Yecid lehu o kendisi için şihaben bir alev, rasade gözetleyen bir alev buluyor. Yani şu an her kim dinlemeye kalksa, dinlerse kendisi için gözetleyici bir alev buluyor. Ve enne yine muhakkak la nedri, la nedri bilmiyoruz. E mımi anlamda m olunca e m m m gibi. Eşerrun şer mi uride istenildiğini, uride bi bir şey için bir şey istemek derken men fil ardi men an em kimse fi dade demek ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Fil ardi yeryüzünde olan kimseler için şer mi em yoksa erade bihim veyahut onlar için Rabbuhum Rablerinin raşede bir doğruluk mu bir iyilik mi istediğini bilmiyoruz. Ve enne yine doğrusu muhakkak minne min danden demek aynı zamanda var anlamına da gelmektedir. Minne bizden var. Minne salihune bizden salih kimseler ve minne yine bizden dune zalik. Dune aşağıda anlamda dune zalik bunun aşağısında olanlar kimseler vardır ya da bu şekilde olmayanlar vardır. Kunne idik taraika yol, kıdede biz farklı yollar olmuşuz ya da biz farklı yollar olduk anlamında. Ve enne yine muhakkak biz zanenne sandık, anladık, sezdik şeklinde çevirmek mümkün. Ellen mayacağımızı yine nu'cizu olacakken nu'cize şeklinde değişmiş burası. Nu'cizallâhe Allah'ı aciz bırakamayacağımızı fil ardı yeryüzünde aciz bırakamayacağımızı anladık. Velen yine mayacağımızı nucizehu herebe ve yine onu kaçarak aciz bırakamayacağımızı anladık. Ve enne yine muhakkak lemme dığında dığında anlamında semi'ne işittiğimizde el hude hidayeti işittiğimizde duyduğumuzda emenne bihi ona iman ettik. Fe artık birçok anlamı olan bir ifade ya da o halde bu yüzden bundan dolayı men an en kimse yu'min yine menden dolayı burası cezimli olmuş. Men yu'minu olacakken menden dolayı men yu'min şeklinde olmuş. Men yu'min bi rabbihi her kim Rabbine iman ederse fe menin devamı fe ile la yakafu korkmaz. Bahsen yani noksan olmaktan, eksik olmaktan ve le rahaka veyahut haksızlığa uğramaktan, azgınlığa düşmekten korkmaz. Ya da kim iman ederse ne bir noksanlıktan ne de haksızlığa uğramaktan korkar şeklinde çevirmek mümkün. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.